Evet arkadaşlar, bir kazı kazan videosuna daha beraberiz. Bugünkü kartlarımızın hepsi süper altın. 8 adet kartımız var. Hemen kazımaya başlayalım. Vakit geçirmeyelim. Bonuslardan başlıyorum. Evet, ilk kartımızdan 10 TL bonus geldi. 20, 10, 40, 2000, 10, 2000, 10, 40 ve 20. Evet arkadaşlar. 20. Evet, bu kartımızda 10 TL para aldık. Ve bir 10 TL'de para ödülümüz çıktı. 20 TL. Oraya ulaştık. Hemen diğer kartımıza hemen bonus kazıyorum. <clears throat> Evet, bonustan yine bir para çıktı. 20 TL. Bir para daha çıktı. 20 TL'de buradan 40 TL. <clears throat> 40, 500 bin, 100, 10, 20, 20, 40, 100. Evet, buradan 40 TL para kazandık. Hemen diğer kartımızın bonusunu kazıyorum. Evet, bir bonustan bir 20 TL daha aldık. Bir 20 TL de buradan çıktı, 40 TL. 100, 500 bin, 2000, 200, 10 bin, 100, 40, 2000 ve 20. Buradan da 40 TL para kazandık arkadaşlar. Hemen diğer kartımıza geçelim. Bonustan başlıyoruz. Evet, bu sefer bonustan bir şey çıkmadı. 10, 500 bin, 10 bin, 40, 10, 500 bin, 2000, 10 bin ve 40. Bu kartımız boş arkadaşlar. Evet, bonustan devam ediyorum. Evet, bonuslar boş. 2000, 10.000, 40, 2000, 500 bin, 40, 500 bin, 20 ve 20. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar.
Hemen diğer kartımıza geçiyoruz. Bonusları kazıyalım. Bonuslar boş. 500 bin, 100, 500, 100, 200, 500 bin, 2000, 10 bin, 500, 2000 ve 10. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Bonusları kazıyorum. Boş. 20, 10, 20, 2000, 500, 500, 100, 10.000, 2000. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet, son kartımızı kazıyalım. Bonusları hemen kazıyorum. Boş çıktı. 20, 2000, 10.000, 2000, 200, 20, 200, 40 ve 40. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet, ne kazandık? 40, 40 da burada var. 80, 80, 90 ve 100 TL bugün para kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kâra geçtik. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.